Hocam merhaba.
Merhaba.
Konuya girmeden önce arkadaşların çok vaktini almadan bir hususta e, konuşmak istiyorum ben.
Mikrofon sende şef.
Teşekkür ediyorum. E, öncelikle iyi niyetli, güzel yorumlarından dolayı tüm arkadaşlarımıza, K P S S'ye hazırlanan, öğretmenliğe hazırlanan ve e, bu yolda ter döken arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum ben. E, sağ olsunlar, var olsunlar. E, biz hani burada seninle birlikte bu e, çekim sürecinde konular üzerine daha çok yoğunlaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biliyorsun malum herhangi bir maddi manevi benim beklentim yok. Senin de bir beklentin yok. Ama e, video başına iki lahmacun anlaştık değil mi ya o sözü? Ha.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Ama e, iyi niyetli arkadaşlar iyi niyetli yorum yazıyorlar. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Herkese selam söylüyorum. Ama bizim burada önceliğimiz konular, onlara konuları aktarabilmek. E, bu hususta e, seninle birlikte çalışalım dedik.
Biraz da bu son süreçte stres, gerilim var. İşi birazcık...
Normalde benim gündemimde böyle bir şey yoktu ama senin sayende e, böyle bir gündeme dahil ettim kendimi.
Evet, aynen öyle.
Ama e, arkadaşlara başarılar diliyorum canı gönülden. Herkes herkesin gönlünce olsun diyorum. E, çok da vaktinizi almak istemiyorum. Böyle bir dakikanızı yedim şimdi kafadan. Hocam şöyle bir hikaye anlatayım ben sana. Geçenlerde banka aradı beni. Biliyor musun?
Evet.
Yani bankalar bu aralar borçlarını çok arıyorlar. Yine paradan dem vuracağım diyeceksin bana ama sen futboldan dem vuruyorsun, ben paradan dem vuruyorum her gün.
Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs> Dedi ki gel dedi seninle dedi işbirliği yapalım dedi. Şu dedi borçlarını dedi bir yapılandıralım dedi bana. Gittim. E, güzel karşıladılar. Çağdaş bir yaklaşımla bana yaklaştılar. Çay ısmarladılar bana. E, iki çaya tav oldum. <laughs> Hem kredimi yapılandırdık hem de yeni kredi başvurusunda bulundum. Nasıl ama?
İyi.
<laughs> Borcuma borç kattım. Ha?
İyi, o da güzel.
<laughs> Şimdi işbirlikçi yaklaşım ve yapılandırmacılık. Bu konularda oradan bağlayalım işte.
Ha, oradan oraya bağladım. Bak burayı bilmiyordum arkadaşlar. Bu, buraları şef kendine göre ayarlıyor. Şöyle, yapılandırmacı yaklaşım bugünkü anlayış. Bugün karne günümüz aynı zamanda. Ee, inşallah seneye siz de bu mutluluğu yaşarsınız. E, atanırsınız, yılı bitirirsiniz ve mutluluğu, e, bu karne sevincini yaşarsınız. E, arkadaşlar da bize bu arada laf atıyor. Şimdi yapılandırmacılık ne? Sunuşun tam tersi. Yani hazır bilgiyi vermiyoruz. Öğrenciye bilgiye ulaşma yollarını öğretiyoruz. Öğrenci aktif bir şekilde bilgiyi yapılandıracak, oluşturacak. Öznel bilgi en anahtar kelimedir. Öznel bilgi vardır, birincil bilgi kaynağı vardır. Yapılandırmacılıkta öğrenme temel kavramlara dayalıdır. Yani tümdengelim var, işbirliği var, öğrenci aktif oluyor, deneyim yaşıyor ve birincil kaynakları kullanarak kendi bilgisini, tanımını oluşturuyor. Yani kitaptaki ezberin hiçbir anlamı yok diyor. O zaten orada var. Onu okudun, deneyim yaşadın, tartıştın, gözlem yaptın. Eski bilgilerin yeni edindiklerini birleştir, kendi tanımına, kendi bilgine ulaş diyor bize yapılandırmacı yaklaşım.
Tamam.
Ee, işbirlikçi öğrenme o da çağdaş. Yapılandırmacı yaklaşım diyor ya, öznel bilgiyi oluşturacağım ama işbirliği yaparsan bunu daha iyi yaparsın diyor. İşbirlikçi öğrenme, kubaşık öğrenme. Kubaşmak, yardımlaşmak demek. Ee, ortak amaç için grup oluşturacağız ama burada dikkat, bak, grubu öğrenci oluşturmayacak. Benim tabirimle kanka grubu yok. Grubu öğretmen oluşturur, heterojen olur. Yani iyiler, ortalar, zayıfları bir araya getirir. Farklı seviyede öğrenci olacak ki birbirine katkıları olabilsin. Şimdi önemli bir özellik, ortak amaç için bir araya geliyoruz, yardımlaşıyoruz, beraber bir şeyleri başarıyoruz. Öğrencinin iki görevi var. Önce can, sonra canan. Önce kendi işi, sonra grup arkadaşına yardımcı öğre- yardımcı olma.
Tam öğrenme.
Hayır. Grup arkadaşına yardımcı olma ve devamında da liderlik yoktur, paylaşılmış liderlik vardır. Olumlu bağlılık, bağımlılık vardır. Ya hep beraber batacağız ya hep beraber çıkacağız. Dolayısıyla ekipteki tüm üyeler, tüm parçalar birbirine destek olur. Buna da olumlu bağımlılık diyoruz. İşbirlikçi öğrenmede çağdaştır, önemlidir. Liderlik paylaşılmıştır, unutmasınlar. Karşımıza soru geliyor. Bunun teknikleri soru olarak geliyor son dönemde. Onlar da çok çok önemli. Onlar ayrı bir videonun konusu.
E, bu birincil öğrenme kaynağı dediğimiz öğrencinin kendinin araştırması, kendinin yapması, kendinin konuları hazırlaması.
Nereden biliyorsun bunu?
Ha?
Nereden biliyorsun bunu?
Ben aklımda kaldı demek ki ya.
Yaparak, yaşayarak öğrencinin deney, gözlem, proje yapması, bu birincil.
Yaparak, yaşayarak öğrenme. Evet.
İkincil kaynak alıcı konumda.
Birincil. Öğretmenin sunması mesela.
Öğretmen ikincil kaynak, kitap ikincil kaynak, bizim videolar ikincil kaynak, ikincil kaynak.
Şu anda videolarda ikincil kaynak oluyor. Ama kendinin mesela örnek vereyim, gidip Google'dan e, araştırma yapması veya bir kütüphaneye gidip ki kalmadı gerçi kütüphaneden araştırma, bizim zamanımızda kaldı onlar da. Kütüphaneden kitapları karıştırıp mesela bunlarla alakalı sunumlar e, hazırlaması, bu da birincil öğrenme kaynağı.
Proje yapması, deney, gözlem yapması, onlar birincil kaynak.
Bunlar birincil öğrenme kaynağı.
Yapılandırmacılık diyor ki bilgi birincil kaynakla yapılandırılır. Onlar yoksa ikincil kaynaklar kullanılabilir.
Tamam. Evet, ben, e, ben de öğrenmiş oldum ha.
Bence video iyi.
E, iyi iyi iyi.
Aynen öyle.
E, ha, tamam yeter de. Hadi görüşürüz.
Yeter.